Konuş konuş. Tutma hadi. Dök içini, rahatla.
E öyle ama.
Sonunda sen de kendini belli ettin. Gerçek yüzün çıktı ortaya.
Kabahat sende değil, bende. Niye hep alttan alıyorsam, niye her şeyine eyvallah diyorsan bilmiyorum ki. Arkadaşız diye her şeyine katlanıyorum ama yoruldum artık vallahi, çekemiyorum.
Çekme o zaman.
Hep böyle yapıyorsun işte. Hep kırıyorsun insanları. Bunun için etrafında kimse yok. Böyle böyle kaybediyorsun sevdiklerini. Anneni de böyle uzaklaştırdın kendinden. Şevket'i, ailesini, herkesi. Akıllanmıyorsun da. Hiçbir şeyden ders almıyorsun. Güçlüyü oynayacağım diye insanları ezmeye çalışıyorsun hep. Ama olmuyor. Sen kaybediyorsun sonunda. Böyle devam edersen hiç kimseyi bulamayacaksın yanında. Yapayalnız kalacaksın Ferhunde. Yapayalnız.
Gülşen. Gülşen dur. Hep böyle olsa. Ev tamamen bizim olsa. Leyla gitti. Necla da gidiyor. Annelere iki odalı bir ev yeter. Biz de rahat rahat evliliğimizin tadını çıkarırız.
Söylediğin şeylere inanıyorsun değil mi? Hayret bir şeysin.
Niye öyle söylüyorsun? Hı? Her gece böyle olsa fena mı olur? Hı? İstemez misin?
Derslerini dinle, koşup terleme sakın emi kızım. Kime diyorum Ayşe?
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ne o erkencisiniz?
Cem'in son günü, değerlendirelim istedik.
Çayın altı yanıyor Necla. Otur oğlum sen de kahvaltınızı edin hadi.
Yürüyüşe çıkacağız biz. Sonra da sahilde yeriz bir şeyler.
Necla, topla o zaman sofrayı yavrum. Acelem var benim. Ta karşıya gideceğim müşteriye. Daha da hazırlanacağım. Yol da uzun.
Şoför götürsün sizi.
Aa, olur mu canım?
Neden olmasın? Rahat rahat gider gelirsiniz işte.
Ya araba size lazım olursa?
Biz bütün gün buralarda olacağız anne. Bir yere gidecek olursak da taksiye bineriz, ne var?
Peki o zaman. Ben de gidip hazırlanayım da çıkayım bir an önce. Topla kızım hadi, kalmasın sofra ortada.
Babam yesin de toplarım.
Oo, baban çoktan çıktı.
Aa, sabah sabah nereye gitti?
İşe dedi ama bilmiyorum vallahi. Sabaha kadar fır döndü yatakta. Ne uyudu ne de beni uyuttu. Kurdu da kurdu, kurdu da kurdu. İnşallah söylediği şeyi yapmaya gitmemiştir.
Ferhunde'ye mi gitti diyorsun yani?
Bilmiyorum. Hadi geç kalmayayım ben hazırlanayım hadi kızım.
Ali Rıza amca.
Günaydın.
Günaydın.
Siz de mi burada çalışıyorsunuz?
Evet. Bankadan istifa ettim, burada başladım.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Gelin içeride bekleyin isterseniz.
Sağ olun. Gerek yok.
Gireyim ben. Size iyi günler.
Sizinle hiçbir şekilde karşı karşıya gelmek istemediğimi biliyorsunuz. Bir mecburiyeti yerine getirmem gerektiği için buradayım. Şevket'in şu andaki zayıf durumundan istifade ediyorsunuz. Onu ikna etmeye çalışmaktan vazgeçin. Ne söylediniz ona, ne yaptınız bilmiyorum ama kafasını karıştırmayı başardınız.
Şevket de boşanmak istemiyor değil mi?
Yeterince kandırdınız oğlumu. Yeterince yaraladınız. Onun iyi niyetini daha fazla suistimal etmeyin artık. Bırakın. Düşün yakasından. O sizi tekrar kabul etse bile biz etmeyeceğiz. Boşuna uğraşmayın.
Mahkemede de söyledim. Kocamı seviyorum ben. Ayrılmak istemiyorum. Asıl siz düşün yakamızdan. Rahat bırakın bizi.
Yüzümüze bakacak durumunuz yok, hala konuşuyorsunuz.
Evliliğimi bu hale sizler getirdiniz. Ama artık engel olamayacaksınız bize. Şevket'i seviyorum ben. Ondan vazgeçmeye de hiç niyetim yok.
Eğer oğlumun peşini bırakmayacak olursanız, bambaşka bir Ali Rıza ile tanışırsınız ki, bu da sizin için hiç iyi olmaz Ferhunde Hanım.
Şimdi tehditlere mi başladık?
Bütün gücümle, bütün varlığımla karşınızda olacağım. Şevket'i bir daha size emretmeyeceğim. O kadar söylüyorum.
Çekin elinizi hayatımdan. Ben de bunu söylüyorum size.
Ne oldu, niye gelmiş? Ne konuştuğunu söylesene. Bir şey mi olmuş? Üf, yapma Ferhunde. Söyle, merak ettim.
Benim gibi şımarık, bencilin tekiyle ilgilenip yorulma sen. Git Aslı Hanımcığına şirinlik yap hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.